Hepsini kırayım mı? Evet. Teknede kavurmalı yumurta. Bir taraftan oltalarımızı attık. Sırtıdayız. Ne diyorsun Ozan? Büyük hissediyorum ben bugün.
Vallahi brocum buradan gidiyoruz go.
Go.
Başka bir şey demiyorum. Son sözüm sırtı karadır.
Evet. Ne oldu babacığım?
Büyük kaptanlar da burada zaten.
Köpeğimiz de var kamerayı.
Öyle. Aa, burada köpeğimiz de var bizim. Bakın. Evet. Bakın. Aa, yemek yiyormuş bu köpek.
Aşkım pişti bu. Kapatacak mısın?
Kahvaltımız hazır. Böyle bir Halil İbrahim sofrası
Olmaz sonra sonra.
yapıyorsun.
Annem köpeği
Dur o zaman kucağımdan kalk annem yemeği çekeceğim.
Çocuklar afiyet olsun.
ne diyorsun? Annem bak köpek ne
Hmm.
Ne diyordu? Ne kadar rezil olursak o kadar iyi de. Abi rezil değiliz ya. Denizin ortasında kahvaltı yapıyoruz.
Aynen.
ne
İnsan isteyince.
Şey diyorlar ya, halimiz tam perişan ama keyfimiz B'de yok.
Aynen. Key- Keyfimiz beydi yok. Evet, balığı aldık. Dur aşkım dur, bunu kaçırmayalım. Levrek olsa veririm de bu kofana. O Ozan zıpladı.
Seviyorum zaten.
Kopara kopara. Sen onu direkt içeri al olmazsa. E, çocuklar balık geliyor.
Mecbur alacağım, kepçe yok. Oha.
Of of of, sırtı kara lan, sırtı kara, sırtı kara.
Çok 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 büyük balık.
Sırtı kara çek bro.
Çok büyük balık. Of of of.
Oo sırtı kara bro. Direkt kaldır al, kepçe yok zaten.
Nerede kamera?
Ben de çekiyorum şu an.
Balık geliyordu da.
Lan Ozan nasıl kepçe yok ya?
Bro çok iri, çok iri.
Çok ağır. Çok ağır.
Bro sırtı kara bu. Sırtı kara da nasıl alacağız?
Dur.
Of geri gitti.
Kaçtı mı?
Kepçe isteyebileceğimiz biri var mı? İsteyelim mi kepçe?
Çekil çekil oradan çekil.
Kalamayı kapat al birader.
Hadi be!
Gitti. Burada bıraktı. Burada bıraktı.
Of.
Of çok büyüktü lan. Çok büyüktü lan birader.
Kepçenizi alacak mısınız ya?
Kepçe olsa da kaçardı ki.
Kepçe, kepçeye kadar gelmedi bu. Çok büyüktü, gördün mü?
Son hamleydi. Son kaldıracaktım.
İğneler ne durumda?
İğne iyidir ya.
Sırtı karaydı. Bro.
Evet. iki üç kilo bir balıktı. üç üç rahat vardı. Bacaklarım titriyor. Çok iyiydi ya. Olsun olsun, güzeldi yine de.
Çok fena bir balık ya.
Hayır, kamışla bir tarttım balığı. Kaldırabilir miyim diye baktım. Kaldıracağım dedim. Hani gelse kaldıracaktım o an.
Nasıl kurtuldu? Kendini yırttı değil mi?
Muhtemelen.
Çok iriydi ya.
Çok iyiydi. Aşkım gördün mü zıplamalarını? Kofana işte bu. Evet, tekrar salacağız oltaları. Evet, tekrar salıyoruz oltalarımızı. En az iki buçuk üç kilo bir balıktı. Belki videoda suyun içinde çıkmıştır. Yani kepçemiz olsa bile çok değişen bir şey olmazdı Ozan.
Yok bro, kepçe de almazdı.
Bal balığı kepçeye şey yapamadık.
Kepçe de almazdı.
O iyi balık ha.
Levrek ama güzel.
Güzel balık. Dolaşmamış değil mi Ozan?
Açtım kamerayı.
Kamera açıldı, evet.
Aşağı çekecek mi?
Şimdi nasıl alacağız o balığı?
Kaldıracağım, alacağım. Sen çektireceğim, alacağım.
Levrek.
Açtın mı?
Ozan dur.
Of.
Kalamayı aç, kalamayı aç, kalamayı aç.
Of. Of, balığa bak.
Evet.
Balığa bak. Çok güzel.
Çok güzel balık Ozan. Kalamayı açtın mı? Telini açsana.
Açtım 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 buraya da bak.
Evet arkadaşlar, çok güzel balık. Evet, kofana. Az önceki gibi. Az önceki gibi.
Hı hı, kapat onu. Bilmiyorum, boş ver.
Az önceki gibi büyük balık. İğnem sağlam. Takımım sağlam. İğne otursun da.
Arayayım mı volkanı, baksın gelsin kepçe.
Bro çok geç kalır. Ama büyük balık birader. Bunu da kaçırmak istemiyorum. Kolay geliyor ama bana mı yüzüyor acaba?
Tamam, bunu topladım ben. Sen kaldır at bunu. Teknenin kaldır at. Ben de tutayım buradan atayım.
Dur dur, çekil çekil çekil.
Hayır.
Çekil.
Levrek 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 gel.
Levrek mi? O zaman acele etmeyelim.
Gel. Güzel yakalanmış gel.
Dur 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 dur.
Güzel yakalanmış bro.
Kaldır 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 al kaldır al kaldır al.
Kamış sağlam mı?
Hadi hadi.
Güzel. Çok güzel boy yalnız. Çok güzel boy.
Oo, çok kötü girmiş. Bunu burada çıkartacağım.
Şunu da verebilirim ya.
O pense burada. Bir şey diyeyim mi? Bak. Yani mümkün değil kurtulması.
Güzel girmiş, gördüm zaten.
Ama yatın.
Yok yok bir şey yok, bir şey yok. Hadi uyuyun çocuklar.
Ozan gelmiyor. Çok büyük balık.
Tamam sürecekler biraz.
Kofana değil, levrek bu.
Tamam.
Çöp olamaz herhalde.
Hadi yatın.
Neden gemi çalışmıyor?
Yatın hadi.
Dede olabilir ya.
He?
Dede olabilir.
Of.
Çalışacak şimdi.
Dedesi olabilir bu.
Balık.
Dedesi olabilir.
Hadi uyu. Sarılın Eylül. Hadi sarılın Eylül.
Balık bro. Çok büyük balık. Ozan. Volkan ara, bu balık. Gelecek bir balık değil. Ara, bu levrek bu. Bak levrek çok büyük.
Var mücadeleci.
Bassın gelsin.
Volkan hemen bas gel. Çok büyük, çok büyük. Tekneyi alamıyoruz. Çabuk bas gel. Çabuk bas gel. Çabuk bas gel. Çabuk çabuk. Tam yol gel. Tam yol gel. Alamıyoruz tekneye.
Nerede?
Hemen geliyorum diyor. Alırız oğlum, alırız ya, denize attırırız. Bana balık bırakılır mı?
Değil mi? Çöp birader ya.
Bas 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 bas. Ver ver.
Üstümüze çıkacak. Birader şey yapmasın.
Gaz kes, balık altında. Balık altında, balık altında.
Bro.
Büyük değilmiş ya. Volkan kep. Ya çok büyük değilmiş lan.
Birader yan bırak kamışı bırak kamışı bırak kepçeli.
La yan yakalanmış ondan birader ya.
Eyvallah kanka ya.
O yan almış ondan demek ki öyle.
Lan balık gitmiyor da gelmiyor da.
Ulan biz çok büyük diye şey yaptık. Gelmiyor da balık birader. Dedik herhalde oturtturduk dedeyi.
Yalnız adam da gitsin yani.
Gene güzel balık Volki.
Oldu ya. Normalden daha fazla da var.
Tabii.
Ama Sahteden dolayı gelmedi demek ki. Hem sahte aşağı bastı hem balığı bastı.
Bro, ha kepçe sen de tamam.
Sağ ol kardeşim. Ya ben biz daha büyük zannettik ya vallahi.
Geri geri gel.
Kusura bakma ya.
Evet arkadaşlar, ikinci, üçüncü levreğimiz. Dedesi geldi, dedesi. <laughs> Senin dedeni yerim ben, dedeni. Dedesi geldi, dedesi. <laughs> Oğlum balıkçı olacak benim ya.
Volkan.
Ayşem çeksin. Bro sen... Oo, güzel balık. Bilmiyorum. O zaman şey yapsana bro, kepçe için çok erken.
Tamam. Sonuçtan ne istiyorsun? Ayşem soruyor ya.
Sar. Çabuk çabuk.
Şey var ya, sahteyle alakalı.
Hızlı sar, hızlı sar, hızlı sar.
Bro sen bir adım öne at, ben şuraya arkaya gideyim. Şöyle. Tamam. Sen de sona git bro.
Güzel balık. Az öncekinden büyük.
Açtın mı? Bro.
Kamera açık.
Yok yok o öyle. Pakete öyle gidiyor bro. Benim de ben de. Kofana aynen. Güzel bir lütfen.
Bro.
Geliyor.
İstersen kaldırayım. Dur.
Kurtulur. Çek sen. Kurtulur.
Az önce de böyle bastı bak yukarıdan.
Kamışını yukarı kaldır.
Dur.
Oo güzel boy. Kurtulacak biraz. Kurtulacak. Sar. Kalamayı kapat sar. Kalamayı kapat sar. Kurtulacak. Ucundan yakalar.
Ve dur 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 dur. Misineye dokunma, misineye dokunma. Sar, kepçeli, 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 kepçeli. Kepçeli. Ah tamam, yatır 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 yatır. Tamam, çok güzel. Çok güzel.
Oha.
Tamam bizde.
Bu hepsinden büyük. Ne bu?
Bu kofana.
Dur bebeğim.
Ben de. Ya senin sesin galiba.
Bro yapıyorsun diyeceğim bu sporu ama ayıp olacak.
Balıktayız.
Ama yapıyorsun ya Burcu.
Eyvallah bro.
Teknedeyiz. Teknedeyiz ya. Ne seferi?
Evet arkadaşlar, çok güzel bir balık.
Ay yok ya, gündüz kalmak için çadırımda
Renklere bakın ya. Bro gözlerin rengine bak. Senin gözlerini yerim ben.
gece de soğuk olur diye bak.
Vereyim mi elimi? Elimi vereyim mi?
Gözlerim ella çünkü gözlerim.
Vereyim mi?
<laughs>
<laughs> Saymadım. Kaç oldu?
Ha, aynen.
Aldım. O zaman bu iri. O zaman bu balık iri. Kofana iri. Hadi bebeğim.
Ağzını sokma.
Oh, çok iri balık.
Bro gel sar istersen. Ben köşeye gideceğim.
Of.
Ben derin denize gidiyorum.
Çok iri balık.
Bu saatten sonra kimse durduramaz.
<laughs>
Gidiyorum, geliyorum, maket alıp geliyorum.
Evet balık ya. Oo.
Bu kadar balık yemeyiz zaten.
Ozan bu balık su üstüne atlamıyorsa büyük abi. Büyük kofana.
Kofana mı levrek?
Kofana. Kofana.
Ha gördüm.
Kofana. Ama şu da var. Az önceki levrek gibi de olabilir. Yanağından almış olabilir balık.
Sen nasıl pompalıyorsun ya? Takıma o kadar güveniyor musun Buracığım?
Takıma güveniyorum.
Aşağıdan geliyor. Yaklaştı balık. Ayna göremedim ama daha. Geliyor.
Tek hamlede kaldıracağız bunu. bunu. Bir boyutuna bakalım da balığın ona göre.
Deyince ben de çok. Birazdan babam gelecek. Baba baba deme.
Oo.
Oo, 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 bro bro bro.
Ayna gördüm. Levrek mi?
Hayır lan çok büyük. Kofana çok büyük.
Dur, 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 dur.
Çok büyük kofana.
Oo, bro.
Sırtı karının ta kendisi.
Tamam, kepçeleyeceğiz bunu. Hadi bakalım.
Bro.
Bro, tek seferde dur biraz bir enerjisini atsın.
Tek seferde balığı alıyoruz. Çok büyük. Çok büyük balık.
Hadi brocum. Sok, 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 sok. Sok, sok, sok. Dur.
Bir dakika yol ver, yol ver, yol ver. Alamadım. Çok aktif balık. Bu sefer gitmemeli.
Brocum.
Bu sefer gitmemeli bro.
Tamam, bekle, acele etme. Şimdi sok. Dur, dur, dur. Hayır, hayır, hayır. Dur, dur.
Güzel yakalanmış. Misine kopmazsa.
Dur, dur, dur. Tamam. Kepçeni yırtacak. Bekle.
Kepçe kırıldı oğlum.
Hadi dur. Kepçeyi al balığı. Dur. Ka tamam.
Kepçe kırıldı oğlum.
<laughs>
Kepçe kırıldı. Kepçe. Oğlum kepçeyi kırdı.
Oh, balık teknede sen boş ver kepçeyi. <laughs> Uhu! üç kilo.
Ta kendisi. Ta kendisi. Ta kendisi.
Ah.
Kepçeyi kırdı balık, gördün mü? Kepçeyi kırdı, kepçeyi. Ay maşallah. Ay maşallah. Çok güzel ya.
Git ke- kıyıya kendini bırak. Evet, balığımız böyle. Tombul bir kofana.
Bro.
Dalgalarla mücadele ediyoruz. Hava biraz yükseldi.
üç beşler, dört altılar bizi bozmaz. Bozamaz.
Bozmaz. Ozan dur dur balık. Aa, kofana, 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 kofana. Kamışı sar. Aa, sağlam balık, sert balık. Kamışı sar bro.
Tamam tamam.
Babam ne balığı geldi?
Kofana balığı geliyor babacığım.
Ne balığı geliyor?
Geliyor Ozan. Çabuk.
Kofana balığı geliyormuş.
Çöpe de taktırmışım.
Bu uzağa atmışım ya ben. Geldim. Geldim bro, işte. No panik, no heyecan bro.
Kepçemiz sağlam.
Kepçe aldık geldik ya.
Kolum yoruldu. Ah!
Güzel balık. Güzel bir levrek.
Çekiyorum babacığım. Levrek değil mi? Suyun üstüne çıktı zaten levrek.
Güzel bir levrek. Güzel bir levrek. Paşa geliyor.
Hadi bro tek seferde. Sok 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 kepçeyi birader. Kepçem var oğlum, soksana. <laughs>
Al brocum, çok güzel boy yalnız. Efsane boy bir levrek geldi.
Aa, çok güzel bir levrek. Çok güzel bir levrek. Oh.
İçeri sürükleniyoruz diye mecbur yüzüyorum bro.
Aynen.
Sen halledersin bro.
Çıkartırım ben onu.
Pense takım taklavat her şey burada bro. Al. Ameliyat malzemelerini.
Eyvallah. Evet, balığımız böyle. Şimdi bir ameliyat yapalım. Ah.
Helal bro.
Evet. Tamam. Şey mi? Leve- levrek mi? Evet, aldık bir tane daha. Evet Burcu'm, ne hissediyorsun?
Çok güzel hissediyorum. Keyifli hissediyorum.
Levrek mi?
Güzel basıyor. Levrek. Levrek.
O bayağı da uzaktan geliyor. Hadi bakalım.
Levrek ama güzel bir balık. Bugün balığın boyları hep güzeldi ya.
Evet.
Değil mi?
Hep güzel boylar çıkıyor. Levrek ama değil mi? Levrek aynen.
Levrek levrek.
Güzel basıyor.
Yakınlaştıralım.
Kaldır. Tamam, bende. Güzel. Güzel bir levreğimiz geldi arkadaşlar. Evet, Ozan'ın ikinci levreği. Harika.
Güzel. Güzel. Bu yakalanmazmış. Şey çıkamazmış zaten. Bizim yakın taklavat şurada. Evet.
Pense de orada.
Şu kepçeden kurtarsam gerisini halledeceğim. Evet. Şöyle bir güzel bir balık.
Güzel Burcu'm, tebrik ediyorum. Harika. Kafana kaçtı işte.
Bir tane değil mi?
Aynen. Sağlam da kaçan. Evet, şu an hızımız beş nokta altmış sekiz. Yani beş ile altı arası kilometrede sırtı çekiyoruz. Kaçan bir tane balığımız var. Onun dışında Ozan, Ozan keyiftesin.
Tamam. Aynen.
Harika.
Yaşıyorum.
Pencereden bir kuş çıkmış ya. Ne kuşuymuş o ya? Kedi mi yoksa? Ne o? Ozan amcası bak bakalım, bir şey çıkmış bak. Bak bir tane daha kuş var.
Aa levrek. Levrek o levrek. Balık o balık. Yunus balığı.
Diğer kuş nerede? Eylül kuşu nerede?
Babam, babam balığı
Balık mı?
kendi balığı ya.
Kedi balığı yer, evet. Kedi balığın üstünde şu an. Yeme ha kedi. Bizim balıklarımızı yeme bak.
Dilini bir de öyle yapıyor. Bak.
Dalgalandım da. Bak bak bak, kediye bak, ağzını yalıyor.
Bak bunu yiyeceğim diye. diye.
Abi kedi daha çıktı ya. <laughs> Ah, elini yalıyor bu kedi de. Bak o kedi de elini yalıyor bak. Koştum ardından yoruldum binlerce güzel sevdim de, sevdim de en son sana vuruldum.
Baba. Babam bak onu yiyeceğim diye dili.
Babacım çok çıkmayın bak. Çok çıkmayın.
Baba sana bir şey söyleyeyim mi?
Dalga var bak. Efendim.
Bak bal balığı yiyeceğim diye dilini uzatıyor.
Ha hani bakayım. Aa tamam, size birazdan balık yedireceğiz. Pişireceğiz balıkları, tamam mı? Aferin.
Hmm.
Evet, avımızı sonlandırdık. Bir taraftan temizledik. Balıklarımız da burada. Bunlar difriz.
Aynen, bunlar da pis.
Evet, bugün Ozan kardeşimleydik. Ee, yeni teknesiyle.
Evet.
Güzel, bereketli bir av oldu. Kendisine teşekkür ediyorum.
Bütün kış yiyeceğiz bunları, donduracağız.
Aynen.
Bir bir çıkartacağız, yiyeceğiz.
Evet, bu tür avları yapmak için e, Ozan Kaptan'a ulaşabilirsiniz.
Çok güzel balıklar. Evet, Bostanlı'dan, evet Bostanlı'dan çıkıyoruz.
Açıklamalar kısmında numarasını bırakırım.
Herkesi beklerim.
Yalnız balıklar çok güzel ya. Yani biz çekerken keyif aldık. İnşallah siz de izlerken keyif alırsınız. Şu kofananın falan boyuna bakın arkadaşlar. Yani tarttık iki üç yüz falan geldi. Çok güzel balıklar. Takipte kalın. Şöyle ben kendimi de göstereyim. Evet. Takipte kalın diyoruz. Herkese bol trofeli avlar.